Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomda yine Aydın Yayınlarından güzel bir logaritma sorusu çözeceğim. Logaritma sorusunu çözdükten sonra arkadaşlar bu videomdan bir önceki video iki tane dizi sorusu yine Aydın Yayınlarındandı. Arkadaşlar orada çözümümüz doğru fakat bakın ilk sorumuz olan şu soru arkadaşlar biraz eksik çözdüm. Yani D'yi tam bulmadım. D'yi bulmak istemedim açıkçası. D'yi bularak çözümü devam ettireceğim. Yeniden çözmeyeceğim. Çünkü video var arkadaşlar. Oradan izlerseniz buradaki çözümümün kalanını da anlarsınız. Şimdi logaritma sorumuza bakalım. Daha sonra da dizi sorumuzda arkadaşlar kalan kısmı çözeceğiz. Şimdi logaritma sorumuzda demiş ki arkadaşlar A bire eşit değil, iki B bire eşit değil, iki çarpı A çarpı B bire eşit değil ve A, B, C pozitif gerçel sayılar olmak üzere logaritma A tabanında iki çarpı B eşittir logaritma iki çarpı B tabanında sekiz çarpı C eşittir K eşitliği veriliyor. Buna göre logaritma iki çarpı A çarpı B tabanında on altı çarpı B çarpı C ifadesinin K cinsinden eşiti kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben bu tarz soruları şu şekilde çözüyorum. Bana demiş ki logaritma A tabanında iki B K'ya eşit. Yazalım. Logaritma A tabanında iki B K'ya eşit ve logaritma iki B tabanında sekiz C'de neye eşit? K'ya eşit. Bakın arkadaşlar ben bu ifadeyi şu şekilde yazacağım. Logaritma iki B bölü logaritma A eşittir K. Bunu da arkadaşlar logaritma sekiz C bölü logaritma iki B eşittir K şeklinde yazdım. Şimdi arkadaşlar birazdan yapacağım çözümde oran kullanacağım için burada vereceğim değerler değişse de sonuç değişmeyecek. Diyeceğim ki ben logaritma A eşittir bir olsun. Bakın A bire eşit değil fakat ben logaritma A eşittir bir olsun dedim. Logaritma A bir ise içler dışlar çarpımı yaparsak logaritma iki B eşittir K olur. Burada logaritma iki B yerine K yazarsam K kareyi K'ya bölersem K olur değil mi? Yine içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. Logaritma sekiz C eşittir K kare olur. Logaritma A eşittir bir, logaritma B eşittir K, logaritma sekiz C eşittir K kare oldu. Benden istenen ifade burada. Bakın ben bu ifadeyi de şu şekilde düzenlersem logaritma on altı çarpı B çarpı C bölü logaritma iki çarpı A çarpı B şeklinde yazdım. Şimdi bendeki bilgilere göre bakın arkadaşlar logaritma A, logaritma iki B, logaritma sekiz C biliniyor. E ben bunu logaritma on altı çarpı B çarpı C'yi aslında şöyle yazabilirim. Logaritma sekiz C çarpı iki B şeklinde yazsam bakın logaritma sekiz C çarpı iki B. Bakın sekiz C var, iki B var. Çok güzel. Alttakini de logaritma A çarpı iki B şeklinde yazsam. E ben bunu düzenlerim. Logaritma sekiz C artı logaritma iki B bölü logaritma A artı Logaritma iki b olur. Değil mi? Logaritma sekiz c'yi ben ne demiştim? K kare. K kare artı logaritma iki b'ye ne demiştim arkadaşlar? K bölü bir logaritmaya bir demiştim. bir artı K. E arkadaşlar biz burada K parantezini alırsak K artı bir bölü K artı bir olur. K artı birler sadeleşir. Sonucumuz ne gelir? K olarak gelir. Yani doğru cevabımız Bursa olarak geldi. Eminim ki bu çözümü biliyorsunuzdur. Öğretmiştir öğretmenlerimiz. Fakat ben de bir göstermek istedim. Şimdi bakın dizi sorumuza gelelim. Arkadaşlar bu dizi sorumuzda, bakın şuradaki dizi sorumuzda ben D'yi bulmadım açıkçası. Fakat D'yi bulabiliriz. Dedim ki A iki eşittir B altı olsun. A bir, A iki, A üç aritmetik dizi vardı. Bakın sorunun çözümü videoda kanalda var. A ikiyi altı bulduk. Bu bir aritmetik dizi. Arkadaşlar aritmetik dizide ortak çarpan D'dir. O halde A bir altı eksi D'dir. A üç de altı artı D'dir. Soruda demişti ki ilk terimi sekiz arttırıldığında altı eksi D'yi sekiz arttırırsam on dört eksi D olur. Bu iki terimi ellemiyorum. Böyle bir aritmetik dizi elde ediliyormuş. Ben D'yi bulmak istememiştim. Bakın D'yi bulabiliriz aslında. Bu bir geometrik dizi. Geometrik dizi elde ediliyormuş. E, geometrik dizide arkadaşlar R çarpanı A iki bölü A bir R çarpanıdır. Aynı zamanda A üç bölü A iki de R çarpanıdır. Yani altı bölü on dört eksi D eşittir altı artı D bölü altıdır. Arkadaşlar otuz altı eşittir seksen dört artı on dört D eksi altı D eksi D kare olarak gelir. Hepsini bu tarafa atarsak D kare sekiz D'ydi eksi sekiz D eksi kırk sekiz eşittir sıfır olur. Bakın D'ye D eksi on ikiye artı dört değil mi? Eksi kırk sekiz eksi sekiz evet. Buradan arkadaşlar D on iki geldi veya D eşittir eksi dört geldi. D on iki demek arkadaşlar ortak çarpanın on iki olup artan bir dizi olduğunu söyler. D on iki artı on iki olduğu için. Fakat demiş ki ortak farkı, ortak farkı on iki olan azalan bir dizidir. Bir de D'yi eksi dört buldum bakın. Eksi dört demek de ortak farkı dört olan azalan bir dizi demektir. Eksi dört dediği için. Fakat ortak farkı dört olan artan bir dizidir dedi. Ben D'yi bulmakla hiç uğraşmamıştım arkadaşlar. Şimdi D'yi de bulduk. Çözümümüzü tekrarlamış olduk. Umarım iki sorumuz sizler için faydalı ve açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.